Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars'ta zıplamadan oyun kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada abi şöyle bir buton var. Yani arkadaşlar bu butona neden uymuyorsunuz? Tıklayın üstüne ya. Tıklayın gitsin.
Evet, normalde arkadaşlar oyundayken başlayacaktım ama size şöyle bir şey göstereceğim. Buradan geldiğiniz gibi şöyle girince özel odaya katıl ve özel oda oluştur şeyleri var. Seçenekleri var yani. Bunlar ikiliye falan görmüş, gelmiş mi? Gelmiş aynen. Bunlar da ileride belki arkadaşlarla falan çekeriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada bu fikri de ben bulmadım. Sanırım yayından bir takipçimiz falan yazmıştı. Oralardan bir yerden hatırlıyorum ya da Discord'dan mı yazdılar da. Emin değilim nereden olduğunu. Çok heyecanlıyım abi. Zıplamadan acaba nasıl kazanabileceğim mi? Biliyorsunuz arkadaşlar tahta kılıçla kazanamamıştık. Ama onu kazanacağım. Merak etmeyin bende. Evet, hızlı bir şekilde 12 oldu abi. Özelliğini göstermem lazım çünkü zıplayamam ama üstten kesin gelecek adam. O yüzden bir bedimi kapatmak istiyorum. Yanlışlıkla zıplama tuşuna, space tuşuna gidiyor elim. Keşke çıkarsaydım tuşu da bari kolaylık yaşasaydık. Bir saniye, buradan eğer düşersem aşağı, gerçi otomatik de zıplayamıyoruz. Kaldık burada. Abi bir saniye, ben buradan nasıl çıkacağım? Zıplamak yasak bana. Otomatik de zıplayamıyorum. Otomatik kapalıymış. İyi ki kapalıymış, en azından şey olmaz da ben burada kaldım. Zıplayamıyorum arkadaşlar, olamaz. Ne yapacağız? Aşağı mı atlayacağız mecburen? Amacımız zıplamadan oynamak. Evet, yeniden hızlı bir şekilde şöyle aldım. Şöyle taş kılıcımı çektim. Şöyle bir yiyeyim elmamı.
Oh, afiyet olsun.
Adam bu arada ne yapıyor abi? Sanırım iyi bir oyuncuya benzemiyor. Bedeni falan kapatıyor. Eğilmemde iyi ki bir sıkıntı yok. Bak şimdi eğilme dedim. Diğer videoya konu çıktı. Eğilmeden bedwars kazanmak. Şöyle hızlı bir şekilde yolumu yapmak istiyorum abi. Adam bu arada sanırım yeni bu oynayan kardeşimiz. O yüzden sıkıntı etmeyeceğine düşünürken ben. Abi çok zorlayacak gibi geliyor bana ya. Hiç alışkın olmadığım için hiç zıplamadan bedwars oynamadım. Şuraları da kapatalım da yanlışlıkla oraya düşer biraz deriz. Otomatik koşu da aktif değil. Zıplamadan bilmiyorum ya, belki kazanamayabilirim belki. Çünkü adamlar yukarıdan falan gelir, zorlayabilir. Yani her zaman turuncu gibi bir takipçimiz, pardon takipçi diyorum, oyuncu olmayabilir. Evet, mesela şurayı yükselttim. Ben neden burayı yükselttim ki? Bak adam ne yapıyor abi? Kanka ne haber? Ben geldim, hoş geldim. Abi şuraları bir saniye. Yolu yaptım. Ne haber kanka? Kanka zıplayamıyorum. Kusura bakma, sen de uç bakayım. Beynini kıralım seni şöylece. Eğilebiliyorum iyi ki. Adamın hemen arkasına geçelim. Gel kardeşim. Geldim. Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin ve elim boş gideceksin. Kusura bakma, seni de öldürmüş olduk. Evet, şuradan hızlı bir şekilde eşyalarımı çekmek istiyorum ama şöyle bir sıkıntımız var abi, zıplayamıyoruz ya. Bu benim aklıma takıldı. Nasıl alacağız maçı? Umarım pek fazla zorlanmayız. Neyse şuraya doğru yol yapalım bari. Rushlayan olur mu acaba bize? İnşallah olmaz. Bu arada yukarı çıkamadığım için geri şuradan şöyle yapacağım.
Çok zekiyiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hala aramızda abone olmayan arkadaşlar var. O tuş boşa yapılmadı. Hadi bakayım. Şaka şaka. Abone olmak isterseniz olabilirsiniz. 7 elmas oldu abi. Oradan geri nasıl gideceğim hiçbir fikrim yok. Çünkü zıplama full yasak bana. Yani olabildiğince nasıl diyeyim size şeyine göre, şekline göre oynamaya çalışacağım. İnşallah da kazanabiliriz. Ama bir saniye, biz base'e geri dönemeyiz ki. Nasıl döneceğiz? Çünkü yukarı zıplayamıyoruz ve base'ler şöyle yukarı doğru, az yukarı doğru yapılıyor. Evet, bunu düşünmedik arkadaşlar. Bir kere zıplama hakkımız olsa mı acaba? Evet, şöyle göstereyim abi, nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Abi ben yine zıplamayacağım. Dur bakayım. Zıplamadan yapabilir miyim? Aklıma bir şey geldi. Ama zıplamadan olur mu ki? Dur la, deneyelim. Hadi la. Hadi la, olur mu? Hadi. Hadi be oğlum, olmuyor, dur. Eyvah, ben burada kaldım. Zıplayamıyorum. Zıplamak yasak. Gözünüzü kapatır mısınız arkadaşlar? Abi şuraya kadar bloğum... Evet. Şuraya kadar bloğum olsaydı yine çıkamazdım çünkü şurası yani. Nasıl çıkacağım? Kaldım burada abi, zıplayamıyorum. Neyse hadi bir kere zıplama hakkımız olsun abi. Başka zıplamayacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Yoksa bu turkuaz bizi keser. Her şeyi de almıştır bu. Aga adam beni gördü. Rushlıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, adam arkamızda. Zırhı çekmem lazım. Şimdilik elmas kılıcı aldım. Gel kardeşim, ne haber, hoş geldin. Ben zıplayamıyorum. 2 saat dur bakayım. Nereye? Hop. Boşa attık ya, ciddiyim, boşa attık doğru. Bu arada adam bana alev topu falan atarsa abi hiç şey kurtulma hakkımız yok. Kurtulamayız yani, zıplamadan kurtulamayız ama bakalım artık. Şöyle bir görünmezlik alalım da bari kendimizi güvende hissedelim. Kırmızı da gitmiş abi. Kırmızı ne alaka? Bir saniye. Oo. Hayır. Aa, ben burada kaldım. Ben de fikirler tükenir mi arkadaşlar? Burada kaldım ama hadi bakayım.
Vay canına!
Abi çok saçma oynuyoruz. Ciddiyim, çok saçma oynuyoruz ya. Gözünü seveyim, bu nedir? Bu arada sadece kırmızının bed kalmış abi. Kırmızının bed'e gitmek istiyorum ama eğer aşağı düşersem çok kötü olur, o yüzden geri çıkamayabilirim. Abi bu nedir ya? Böyle bir video çıkacağını... Aha kaldık, burada kaldık. Abi burada kaldık. Şu görünmezliği... Aha üçünde bed yok abi. Ortaya gelirlerse tamam. Tamam, gitmemize gerek kalmadı arkadaşlar. Bir kere zıplamış olabiliriz. Bir kere zıplama olsun yani. O kadar da olsun yani. Geri gidemeyiz yoksa. Şimdi adamları bulmak kaldı sadece geriye. Acaba neredeler? Bu arada elmasları yaklaştırtmayacağım onları. Yaklaşırlarsa güçlenirler. Biz base'e geri gidemeyeceğiz zaten. Demin alev topuyla şans eseri çıktık da adamlar nerede bu arada? Reisler. Arkadaşlar gelin beraber oynayalım. Neredesiniz? Aha Turkuaz gördüm abi. Turkuaz gördüm. Gelir mi? Hadi kardeşim gel buraya, uğraştırma. Bak ben zıplayamıyorum zaten.
Ben burada kaldım zaten, hadi. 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 Hadi be. Hadi be, gelmiyor adam. Adam gelmiyor arkadaşlar. Şu yarım blok olmuyor. Kaldım abi burada. Aha, adam görünmez oldu, gördüm. Tamam. Abi 10 saniye var. Geldi geldi. Gelemez, gelmezse alamayız. Gelemez, gelmezse alamayız. Geliyor mu? Şurada bir elma yiyelim. Tamam. Kardeşim gelsene hadi, bir saniye. Aa, görünüyoruz. Ne haber? Gel hadi kapışak. Merhaba. Aga ben ortadan gidemiyorum ki. Gel hadi gel gel. Gel gel kapışalım. Gel. Bak yükseltiyor bir de, bak bak bak. Adama bak bak bak. Kardeşim zaten buradayız. Ne sıkıntı ediyorsun? İn aşağı hadi kapışak. Hadi erkek ol biraz. Erkek ol, sana güveniyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aradım aksiyon abi. Aradım aksiyon. Alamayacağız. Alamayacağız. Küçük bir tebessüm. Evet arkadaşlar, maç alamadık ve bayağı kısa bir video oldu yani. Abi alacağım zaten düşünmüyordum. Çünkü zıplamadan oynuyoruz. Bir kere zıpladık. Onda zaten base'e gitmek için zıpladım. Yani zıplamadan neredeyse imkansız. Çünkü zümrütler alıyorsunuz. Base'ler biraz şey yapıldığı için falan filan derken yani geri gitmesi biraz zor oluyor. Size deneyimimi söylemem gerekirse abi, eğilmeden oynayabilirsiniz ama zıplamadan oynayamazsınız bence. Ama eğilmeden de deneriz sizler için. Umarım güzel bir video oldu. Bence beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimler açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.